Merhaba arkadaşlar. Şampuan kelimesiyle videomuza başlayalım. Şampuan kökeni Hintçe olan bir kelime. Ovmak, ovalamak manasını taşır. Binlerce yıl öncesinde Hindistan'da saçlara ve saç derisine çeşitli bitkisel özlerle ve bitkisel yağlarla masaj yapılarak bakım yapılırmış. Ve tabii ki bu şampuan kelimesi ve uygulaması İngiltere'ye taşınıyor. Ve İngiltere'de şampuan olarak öncelikle sabun bazlı ürünler piyasaya çıkıyor. Bunlar sabunun sulu çözeltisine alkol ilave edilmesi gibi veya e, potasyum sabunu, yani bildiğimiz Arap sabununa su ilave ederek elde edilen sıvı sabunlar ve tabii bitkisel özler de ilave edilebiliyor. E, hatta katı şampuan örnekleri de var. Yani katı demeyelim de toz şampuan örnekleri var. Bunlar da suya erişimin kısıtlı olduğu yerlerde kullanılan, saçtaki ve saç derisindeki yağı emmeye yarayan killerle e, nişasta artı çeşitli bitkisel özlerin karışımıyla elde edilen ürünler. Bir arkadaşımız hazırladığı sıvı şampuan, soğuk proses sıvı şampuanın örnek reçetesini göndermiş. Diyor ki, Sayın hocam, burada uygulamak istediğim sıvı şampuanda alkali miktarını kontrol etme şansınız olursa çok sevinirim, saygılarımla demiş. Benim e, bununla ilgili videom vardı. Zaten o videoya yapmış yorumu. Zeytinyağı ile yapmıştım. Yani sentetik maddeler geliştirilmeden önce, yani bin dokuz yüz ondan önce diyebiliriz. Hatta bu sentetik e, yüzey aktif maddelerin yaygınlanması, yaygınlaşması bin dokuz yüz otuzlu yılları bulur. Sabun bazlı temizleyiciler kullanılıyordu. Tabii sentetik maddelerin e, üretilmesi o dönemde savaş yılları biliyorsunuz. Yağ piyasası da sıkıntıya girdiği için yükselen yağ fiyatlarından dolayı e, önem kazanmıştı diyebiliriz. Aynı zamanda sentetik yüzey aktif maddeler daha iyi köpürdükleri için, sert sularda da daha rahat çalıştıkları için bu özellikleri nedeniyle de yaygınlaşmıştır. Tabii ki sentetik yüzey aktif maddelerin kullanılmasıyla sentetik şampuanlar da piyasaya çıkmaya başlamıştır diyebiliriz. Şimdi gelelim arkadaşımızın formülüne. Demiş ki zeytinyağı yüz elli gram, Hindistan cevizi yağı elli gram, sodyum hidroksit beş gram, potasyum hidroksit otuz yedi gram, su seksen iki gram, esans da on gram. Şimdi değerlendirelim bakalım. Zeytinyağı oranı yüzde yetmiş beş, Hindistan cevizi yağı oranı yüzde yirmi beş. Oran gayet güzel. E, zeytinyağının yanında Hindistan cevizi yağı bu yapılan ürünün daha iyi köpürmesini sağlayacaktır.
Tabi fazla da abartmamak lazım. Yani bu oranlar kararında. Tabi bunları sabunlaştırmak için baza ihtiyacımız var. İki bazı birden kullanmış. Öyle uygulamalar da yapmıştım ben. Sodyum hidroksit ve potasyum hidroksiti bir arada kullanmış. Sodyum hidroksit beş gram, potasyum hidroksit otuz yedi gram. Şimdi arkadaşlar her yağ için ayrı ayrı e, potasyum hidroksit hesabı yaparak başlayacağız önce. Çünkü sıvı sabun formunda olduğu için malzeme potasyum hidroksit kullanmak durumundayız. Zeytinyağı yüz elli gram. Zeytinyağının potasyum hidroksit cinsinden sabunlaşma sayısı sıfır virgül yüz doksan bir olduğuna göre yüz elli çarpı sıfır virgül yüz doksan bir yirmi sekiz virgül altmış beş gram zeytinyağı için gereken potasyum hidroksit. Hindistan cevizi yağı elli çarpı sıfır virgül iki yüz altmış dokuz, iki yüz altmış dokuz Hindistan, Hindistan cevizi yağının, e, potasyum hidroksit cinsinden sabunlaşma sayısı. O da on üç virgül kırk beş. İkisini topladığımız zaman kırk iki virgül bir gram yapıyor. Tabii ki genellikle yüzde doksanlık olur potasyum hidroksitler. yüzde yüze çevirdiğimiz zaman, e, şöyle yapacağız. kırk iki virgül bir hesapladığımız saf olması gereken potasyum hidroksit miktarı çarpı yüz bölü doksan, yüzde doksanlık olduğu için kırk altı virgül yetmiş sekiz sonucunu veriyor. Yani ikisinin arasındaki fark arkadaşlar dört virgül altmış sekiz gram. Yani kı-, e, hesapladığımız toplam potasyum hidroksit, e, üzerine dört virgül altmış sekiz gram daha potasyum hidroksit ilave ettiğimizde kullanmamız gereken yüzde doksanlık miktarı buluyoruz. Bu dört virgül altmış sekizi sodyum hidroksite de çevirebiliriz. Bu şart değil. Potasyum hidroksitle de devam edilebilir. Yani illa ikisini bir arada kullanacağız diye bir şey yok. Burada arkadaşlar dört virgül altmış sekizi kırk ile çarpıp elli altıya böleceğiz. Burada her iki bazın moleküler ağırlıkları devreye giriyor. kırk sodyum hidroksitin moleküler ağırlığı, elli altı da potasyum hidroksitin moleküler ağırlığı. O da üç virgül otuz iki gram yapar. Yani biz eğer şöyle toparlarsak kırk iki virgül bir gram sodyum, e, potasyum hidroksitin yanına, çok özür dilerim, potasyum hidroksitin yanına üç virgül otuz iki gram, üç virgül otuz dört de olabilir. Tekrar yapacağım. kırk bölü elli altı çarpı kırk bölü elli altı çarpı dört nokta altmış sekiz dersek, evet, üç virgül otuz dört gram, üç virgül otuz dört gram sodyum hidroksit ilave edersek sıfır süperfetle bunu yapabiliriz.
Alternatif olarak mesela yüzde beş süperfet uygulayacaksak arkadaşlar kırk iki virgül birin üzerine iki virgül üç gram daha potasyum hidroksit ilave edersek yaklaşık yüzde beş süperfet uygulamasıyla bu ürünü yapar ve bitiririz. Şimdi arkadaşımızın, e, sodyum hidroksit miktarı beş gram, potasyum hidroksit miktarı otuz yedi gram. Yani bir hayli, e, düşük görünüyor. Yani yüzde beşin biraz üzerinde olacak süperfet oranı. Hani bu da sabunlaşmamış yağları veya monogliserit, digliserit gibi malzemeleri şampuan içinde bırakacağı için ya da sıvı sabun içinde bırakacağı için temizlemede bazı güçlüklere neden olabilir. Özellikle saçta kullanılacağını düşünürsek durulama konusunda biraz sıkıntı çıkartabilir. O yüzden süperfeti yüzde beşten fazla yapmamak gerekir. Yani şöyle söyleyelim, sodyum hidroksit miktarı üç virgül otuz dört, potasyum hidroksit miktarı da kırk iki virgül bir gram olması lazım. Burada potasyum hidroksit miktarı kırk gram alınarak, e, süperfette uygulanmış olur veya az önceki söylediğim miktarlarda kullanılabilir. Yani sadece kırk altı virgül yetmiş sekiz gram yüzde doksanlık potasyum hidroksit kullanılabilir veya, e, kırk dört virgül dört gram yüzde beş süperfet uygulanacak şekilde potasyum hidroksit kullanılabilir. Zaten sodyum hidroksitli versiyonunu da az önce söylemiştim. Suyu arkadaşlar seksen iki gram demiş. Şimdi toplam yağ miktarı iki yüz gram. Su, e, Arap sabunu için bayağı az. Zaten potasyum hidroksit olduğu için Arap sabunu bu. yüz gramla başlanabilir. Fakat sıvı sabuna çevirmek için, e, nereden baksanız buna altı yüz elli yedi yüz gram daha saf su ilave etmek gerekecek. Yoksa çok katı jel formunda bir ürün olur. Kullanması da pratik olmaz. Geldik esans kısmına. Burada direkt esans değil de esansiyel yağ kullanmakta fayda var. Hani biraz araştırılarak saç tipine veya saç derisinin durumuna göre esansiyel yağ seçilebilir. Yani burada yüzde on biraz fazla gibi görünüyor. Pardon, on gram biraz fazla gibi görünüyor. altı yedi gram aralığında yeter. Ee, çünkü bu esansiyel yağı fazla koyduğumuz zaman ürünün içinde ilk başta dağıtırsınız. Fakat Ürün bekledikçe tabii ki bu esansiyel yağ e, suda çözünemeyeceği için, bu sabunda, sıvı sabunda su, sulu sistem olduğu için zamanla yukarılara doğru faz ayrımı değil ama faz ayrımı gibi birikme yapar. Yani her kullanımda çalkalamanız gerekir. Hatta bunu yüzde altı, yüzde yedide de yapabilir. Aslında çok endişe edilebilecek durum değil ama altı yedi gram arası iyidir bunun için. Şöyle genel olarak bir daha bakıyorum. Yani bu baz kısımları ile ilgili bir düzenleme yapıldıktan sonra formül, e, iyi bir formül diyebilirim. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz olmanızı rica ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.